Kiev'de bugün yılın ilk karını karşıladık. Daha dün küresel ısınmadan ve iklim değişikliklerinden şikayet etmiş. Kiev'e dört yüz kilometre güneyde yer alan Odessa'da kar yağarken hala Kiev'de karın yağmadığını söylemiştim. Bununla ilgili bir fotoğraf paylaşmıştım. Bugün çok şükür Kiev'de de ilk kar yağdı. Şu an şehrin eski ve en işlek caddelerinden biri olan Saksaganskava Caddesi'ndeyim. Saksaganskava, Türk Hava Yolları'nın ofisinin olduğu, Türk-Ukrayna İş Adamları Derneği'nin ofisinin olduğu bir cadde. Ve ismi de ünlü Ukraynalı ve Sovyet oyun yazarı, tiyatro yönetmeni ve aktör Panas Karpovich Saksaganski'den geliyor. Ancak Saksaganski aslında bizim Türkçedeki saksağan. Yani Türk soylu bir soyadı var e, Panas Saksaganski'nin. Dolayısıyla böyle bir e, Türkçeyle de ilgisi olan bir cadde ismi anlamıyla Herson doğumlu olan e, Saksaganski'nin Karayim Türklerinden olduğu da zaman zaman iddia edilir. Ancak bununla ilgili kesin bir kanıt bulamadım. Bu cadde eski bir cadde ve şöyle bir özelliği var. Sovyetler Birliği ve Ukrayna'nın e, çeşitli dönemlerinde caddeler birçok kez devrimlerden sonra yeniden adlandırılmış. Ancak bin sekiz yüz, bin dokuz yüz otuz yedi yılından beri bu cadde ismini aynen koruyor. Yani dokunulmamış. bin sekiz yüz doksan yedi ile iki bin beş tarihleri arasında bu caddede, şöyle caddeden de evet şöyle görüntü vermeye çalışayım. Görüyorsunuz eski binalar, yeni binalar. Tramvay hattı işlemiş. iki bin beş yılında tramvay hattı kaldırılmış. Ancak şu an trolleybüs hattı devam ediyor. üç tane iki bin üç yüz elli metrelik bir cadde, uzun bir cadde. Bu cadde üç tane Kiev'in önemli ilçesinde kesiyor. Bunlar Galaseyevski, Peçerski ve Şevçenkoski ilçeleri. Bu anlamda da özel bir cadde. Üç ana e, ilçenin de içinden geçen bir cadde. Cadde şu an gördüğünüz, göreceğiniz, oraya doğru da yürüyorum. Pabyeda Meydanı'yla, yani Zafer Meydanı'yla ya da Ukraynacasıyla Rusçası Pabyeda, Perimogo Meydanı'yla sona eriyor. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetlerin büyük zaferinin anısına buraya da bir anıt dikilmiş ve bu meydan Zafer Meydanı olarak adlandırılmış.
Cadde üzerinde Ukrayna'nın en önemli kadın şairi olan, Ukrayna tarihinin en önemli kadın şairi olan Lesya Ukrayinka'nın da e, aralarında bulundu. Onun adına inşa edilen müzenin de aralarında bulundu. Tam üç de müze yer alıyor. Yine çok sayıda e, tarihi eserinde e, bu cadde üzerinde yer aldığını söyleyebilirim. Bizim Türk-Ukrayna İş Adamları Derneği'nin de ofisi bahsetmiştim. Yine bu cadde üzerinde. O da bin dokuz yüz yılına tarihlenen bir yapı. E, Çarlık dönemi yapısı. Yaklaşık bugün itibariyle tabii yüz yirmi bir yaşında olan. Evet. Zafer Meydanı'na oldukça yaklaştık. Hafta sonu Ukrayna'da yine eski günleri hatırlatan havalar olacak. Eksi on yedi on sekiz dereceyi göreceğiz. Soğuğu, karı bu kadar özleyeceğimizi düşünmezdim ama hakikaten dünyamız için en büyük tehditlerden biri olan e, küresel ısınma ve iklim değişiklikleri Ukrayna'da etkisini gösteriyor. E, geçtiğimiz yıl tarihte ilk kez Ukrayna'da, başkent Kiev'de daha doğrusu, e, yerleri kar tutmamıştı ve yüz otuz dokuz yıldır e, hava sıcaklığı ölçülüyor Kiev'de. En sıcak yıl olmuştu. Yine e, en sıcak kış ayları yaşanmıştı. iki buçuk üç derecelere varan ortalamada yüksek sıcaklığın yaşandığı bir sene olmuştu. İnşallah e, geçtiğimiz yıl biraz biliyorsunuz karbon salınımında azalma meydana geldi. Koronavirüsten dolayı, önlemlerinden dolayı. Bu sene daha eskileri andıran e, bir iklim yaşayacağız. Evet. Şurada da gördüğünüz gibi Zafer Meydanı var. Eskiden Brest-Litovsk Meydanı olarak da adlandırılıyormuş. Şurada da gördüğünüz meşhur Zafer Anıtı'nı görüyoruz. Burada da yine Ukrayna'nın milli şairi Taras Shevchenko'nun adını taşıyan bulvarı görüyoruz. Evet. Karlı ve soğuk bir Kiev gününden eski yılları, bundan on yıl öncesini, hatta on beş yıl öncesini hatırlatan bir Kiev kışından herkese çok güzel bir e, gün diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kiev'den selamlar.